Çanakkale Müstahkem Mevki Komutanı Cevat Paşa, 1870 yılında İstanbul Sultanahmet'te bir yalıda dünyaya geldi. Babası Müşir Mehmet Şakir Paşa maiyeti Seniye ve Erkan Harbiye Reisliği görevlerinde bulunmuştur. Köklü ve varlıklı bir aileden gelmekte, askeri ve mülki erkan arasında saygın bir yeri bulunmaktadır. Aile arasında Muhammed Cevat olarak çağrılırdı. Muhammed adı Osmanlı paşalarından büyük dedesi Muhammed Abdülaziz Paşa'nın hatırasına babası tarafından, Cevat adı ise Trablusgarp'ta şehit olan diğer dedesi Binbaşı Cevat'ın hatırası olarak annesi tarafından verildi. Muhammed Cevat önce Galatasaray Rüştiyesini bitirdi. Aile mesleği askerliğe merak sararak 1888'de Harp Okulu'na, Mektebi Harbiye girdi. Başarılı bir askeri öğrenci olmasından dolayı sürekli ön plana çıktı. 1891 tarihinde Harp Okulu'nu üstün dereceyle bitirdiğinde Harp Akademisi tahsiline hak kazandı. 1893 ile 1899 öğretim yılında Kurmay Yüzbaşı olarak Harp Akademisi'nden mezun oldu. İlk olarak muhtelif birlik ve karargah hizmetlerinde çalıştı. Bir ara Hassa ordusunda padişahın muhafız kıtası tümen komutanlığı yaptı. Sıfır dönem Osmanlı'daki general ve paşa sayısının çokluğu nedeniyle 5 Ekim 1909 tarihinde Tasfiye-i Rütbe Kanunu çıkarıldı. Bütün generallerle birlikte onun da rütbesi generallikten yarbaylığa indirildi. Muhammed Cevat'ın askerlik aşkını çok üzülmesine rağmen bu durum bile bitiremedi. 1909 ile 1911 yıllarında Harp Akademisi'nde komutanlık yaparak nice başarılı askerlerin yetişmesini sağladı. 1912 yılında Şark Ordusu'na tayin oldu. 3 yıl görev yaptıktan sonra 1915'te Çanakkale Müstahkem Mevki Komutanlığı'na getirildi. Çanakkale Boğazı ve Gelibolu Yarımadası'nın savunması Mart 1915'ten itibaren Boğaz Müstahkem Mevki Kumandanı Cevat Paşa'nın Çobanlı yönetimindeydi. Yarbay Mustafa Kemal 25 Şubat 1915'te 19. Tümeni ile birlikte Eceabat'a geldi. Burada bulunan 9. Tümen'in 26. ve 27. alaylarıyla birlikte Gelibolu Yarımadası Ece Limanı ile Seddülbahir ve Morto Limanı arasındaki sahilin savunmasıyla görevlendirildi. Yarbay Mustafa Kemal ile Çanakkale Müstahkem Mevki Kumandanı Cevat Paşa'nın ortak ilk askeri ilişkileri burada kuruldu.
İtilaf Devletleri Donanması'nın Çanakkale Boğazı içindeki Türk bataryalarını bombalamasının ardından Seddülbahir ve Kumkale'ye asker çıkararak geriye kalan toplarımızı tahrip ettiği ve Boğaz'daki tabyalarımızı bombardıman ettiği günlerde Boğaz'ın savunması oldukça güçleşti. İşte bu sırada Cevat Paşa, Çobanlı tarihi emrini verdi. 8 Mart 1915 gecesi Nusret Mayın gemisi Boğaz'ın girişindeki karanlık limana kıyıya paralel gizlice 26 mayını döktü. Böylece 18 Mart 1915 Çanakkale Deniz Zaferi'nin kazanılmasında büyük rol oynadı, İngiliz ve Fransız donanmasının ağır bir yenilgiye uğratılmasında tarihsel bir görevi yapmış oldu. Bu ve Irresistible ve Ocean zırhlılarının Çanakkale Boğazı'nın mavi derinliklere içinde batıp yok olmasıyla birlikte 18 Mart kahramanı olarak anılmaya başladı. Cevat Paşa daha sonra Birinci Dünya Savaşı'nın diğer cephelerinden Galiçya'da 15. Kolordu Komutanlığı, Filistin'de 8. Kolordu Komutanlığı görevlerinde bulundu. 1 Ocak 1919, 13 Ocak 1919 tarihleri arasında Harbiye Nazırlığı yaptı. Mütarekede Sadrazam, Vezir, Serasker 72 kişiyle birlikte Bekir Ağa bölüğünde İngilizler tarafından hapsedildi. 27 Mayıs 1919'da kendilerini kurtarmaya gelen halkın arasından çıkarılıp Galata rıhtımında bulunan Prenses İta vapuru ile Malta'ya sürüldü. 1919-922 Malta'dan dönüşünde Adana ve Diyarbakır Ordu Komutanı olarak vazife yaptı. 1930'da 1. Ferik olarak Askeri Şura üyeliğine atandı. 13 Mart 1938 tarihinde Orgeneral iken İstanbul'da vefat.